Şimdi bakın burada ne var. Bütün dün gece kavanozdaki nohutu ısladım. Dedim ki Allah nasip ederse bugün şöyle güzel nohut yemeği yapayım. Yanına pilav, mis gibi turşu, soğan. Ve biz şimdi kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Tam hani kahvaltıdan hemen sonra nohut pişireyim de işlere öyle girişeyim derken ana dedim Barış ya benim düdüklüm yok. Ay nohutu da düdüklüsüz yani zor oluyor, bilmiyorum sizler yapıyor musunuz ama ben düdüklüde alışkınım. Bunun pişmesi çok uzun sürer. O yüzden ne yapacağız? Nohutu haşlayacağız. Buzluğa kaldıracağız. Çare bu. Ama gerçekten şaşırdım kendime. Akşama kadar bekleyeyim. Belki olur ya düdüklü gelir diyeceğim ama. Tövbe estağfurullah arkadaşlar ya. Bazen şaşırıyorum kendime gerçekten. Bu yaşta böyle unutkanlık ileride Allah sonumuzu hayretsin. Niye böyle olduk bilmiyorum ya. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun arkadaşlarım. Bayrağımız, şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Ne mutlu Türk'üm diyene. Öyle arkadaşlar, havamız rüzgarlı. Bugün ne yaparız, ne ederiz bakalım. Şimdi bir çay keyfi yapalım. Kahvaltıyı yaptık çünkü.
Böyle böyle bir şey görmüşüm. Bir tane mesaj görmüş. Kayınbabanı aradı dedi gel çaya dedi, bu iş böyle olmaz dedi.
Barış, sence bununla nasıl çay içmek?
Artık namus meselesi olmuş.
Güzel değil mi bardakla?
Dedi buna bir çare bulalım.
İddiaların odağındaki eski eş İsa Güç'ün ailesinin yanına dönme gerekçesiyle ilgili Metehan Kaya'nın farklı bir iddiası vardı.
Yani Müge Anlı'ya bakıyoruz arkadaşlar. Herkese yeni bir günden selam olsun arkadaşlarım. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kahvaltıyı yaptık. Hatta hala daha çaydanlığım falan ciflenecek. Lavabonun içinde beni bekliyor. Ama ondan önce dedim ki şu günlerdir yapamadığım damla çikolatalı kurabiyeyi yap Yeşim dedim. 10 dakikada yapacağız. Şöyle kabımı çıkardım arkadaşlar. Malzemelerimiz sadece 1 su bardağı pudra şekeri, 1 yumurta, 100 gram tereyağı veya margarin. Ben tereyağı kullanacağım. Kabartma tozu, vanilya, 2,5 su bardağı da unumuz var. Malzemeler sadece bu kadar arkadaşlar. Bir de 1 su bardağı damla çikolatamız var. Dondurma kaşığıyla şekil vereceğim ama dondurma kaşığınız yoksa elle normal yuvarlak şekil verebilirsiniz. Benim dondurma kaşığım da küçük. Benim gördüğüm videoda böyle daha tok, daha büyüktü hanımefendinin dondurma kaşığı. Şimdi sizlerle beraber hem konuşalım hem de malzemeleri şöyle alalım. Bunu bir açayım. Damla çikolatayı koyana kadar sizlerle yoğurayım. Damla çikolata diğer aşamaları da diğer <laughs> tezgahta Instagram için çekeceğim. Sizlerle de paylaşacağım inşallah.
Öyle arkadaşlar, sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? Ramazana az kaldı. Hazırlıklarınız bitti mi? Böyle çok hani dolu dolu hazırlık taraftarı değilim. Yapmadan da olmuyor. Yapınca da olmuyor. Şöyle tam dolu koymayacağım. Normalde tarifte, ay ağzıma girdi pudra şekeri. Bir su bardağı ama Bismillahirrahmanirrahim. O yeter. Çok da baymasın. Ne diyordum? He. Bu sefer Ramazan'da ne yapacağız diye düşünüyorum. O yüzden böyle çok bir şey yapmayacağım. Ben zaten biraz içli köfte yaptım biliyorsunuz. 2 tepsi, 2 tava yani su böreği yaptım. Bir köfte yoğurmak aklımda var. Başka da dondurucumda zaten közlenmiş biber, patlıcan, dolma biber, hani onlar var. Her gün Allah nasip ederse bir şekilde yaparız arkadaşlar. Bunu kısayım da. Şimdi ay bir dakika. Eskiden böyle değildim. Şimdi var ya, malzemelere bir şey yapacaksam tekrar tekrar bakıyorum ki bir şey unutmayayım diye. Bir yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, kabartma tozu, vanilya, 2,5 su bardağı un, 1 su bardağı damla çikolata. Hadi bakalım. Tereyağı da erisin diye böyle elimde yumuşattım. Yumuşamış. Aslında bunu fritözde bir programı var. Orada falan da eritiyorlar ama hiç yapmadım. Dün evi müstesna süpürmüştü. Bugün bir Dyson'la alırım. Belki yine bir yürüyüşe gideriz, bilmiyorum. Nohut haşlamam lazım. Allah'ım ya Rabbim. Neyin kafasını yaşadım acaba o nohutu ıslatırken ben? Hiç nohut yani düdüklü harici pişirmedim. Ha illa ki pişiyordur ama uzun zaman alır diye düşünüyorum. O yüzden bak bak. Nohutu eledik. Bir de akşamdan da böyle rahatım ha diyorum. Yarın nohutlu pilav yapacağım. Ha, yaparsın. Yumurtamızı kırdık. Bir tek ne kaldı biliyor musunuz? Unla kabartma tozu. Bunu bir yoğurayım, onları ekleyeceğim. Kabartma tozunu da açayım. Un da 2,5 bardak ama bazen unun kalitesine göre, yumurta büyüklüğüne göre değişiyor. Şimdi görebiliyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Bugün araba bizde olsaydı bir ara Ereğli'ye gitsek dedik. Ama araba Yaren'de, o da ne zaman gelir belli değil.
O yüzden erteledik onu. Kahvaltıdan sonra Müge Anlı'yı izlerken yorumlarınıza baktım. Yorumlarınızı daha doğrusu cevapladım. Eteği çok beğenmişsiniz. Gidip bakacak olan arkadaşlar var. Birsen Hanım aldık yazmış. Güle güle güzel günlerde kullanın. Bir arkadaşım tesettür için uygun mu diye sormuş. Uygun. Öyle yırtmacı falan yok. Hani çok uzun boylu değilseniz kısa olmazsa uygun bence arkadaşlar. Şimdi bakın kıvam almaya başladı. Yarım bardak bir unumuz daha var. Onu da ekleyeceğim. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Katı da olmasın. Sonra da bir su bardağı damla çikolata. Kaşıkla veya elle şekil veriyoruz. Önden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde 10 dakika. Ama tabii bu fırına göre değişebilir. Kontrollü pişirin. Pembeleşecek, kızarmayacak. Yarım bardağı da koyalım. Damla çikolatayı ambulans geçiyor. Ekleyelim. Allah şifa versin. Bugün de kardeşim annemi getirecekti kan için de. Daha hiç aramadım ablamı. Sonuçları daha çıkmamıştır çünkü. Daha erken. Salıyı da artık perşembeye aldık onu ya. Köpüklerini alıyorum. Bir iki taşım kaynasın da süzeceğim. Soğutup buzdolabı kaplarına koyup yerleştireceğim. Bunu buzdolabına koyacakken hemen buzluğumun alt kısmını boşalttım. Sepetini yıkayacağım. Pardon, üstünü boşalttım. Altı düzgündü de üstü biraz karışmıştı. Şimdi onu halletmeden şuraları bir ayarladım. Makinemi falan buraya koydum. Kurabiye Barış yedi, fena değil dedi ama ben beğenmedim arkadaşlar. Malzemeyi mi farklı veriyorlar ya da olmadı oldu mu gösteriyorlar bilmiyorum. Kimsenin günahını da almak istemiyorum ama ben kaç senedir buradayım. Olmayan bir şeyi asla olduğu gibi göstermem. Çünkü sonuçta emek veriliyor, malzeme gidiyor. Ben beğenmedim. O yüzden Instagram'a da yüklemeyeceğim. Çok hoşuma gitmedi yani. Ne yapacağım? Buzluktan tereyağı çıkardım. 3 malzemeli benim senelerdir yaptığım bir kurabiye var. Kalpli kalıplarla yapıyorum böyle. Düz de yapabilirsiniz. Onu yapayım. Hem Instagram'a onu çekeyim. Hem daha basit. Bunu beğenmedim. Yani ben beğenmedim arkadaşlar. Halıyı da makineye attım. Mutfağın halısını. Şu yağlıkların bak leke olmuş. Bunları falan bir sileyim. Şuraları bir ayarlayayım. Kurabiyeyi akşama doğru yapacağım. Çünkü şu an daha tereyağı buzluktan çıktı. İlk önce benim buzluğumu halletmem lazım. Baksanıza buz olmuş içi. Böyle bir şeyler dökülmüş. Bunu güzel bir halledeyim. Şurayı da bir çatlatmıştım ben bir zamanlar. Bunu da burada yıkaması çok zor oluyor ama bir şekilde halledeyim bakalım. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Düdüklü kullanmadan gerçekten nasıl yapıyorlar bu yemekleri bilmiyorum. Bak bir saat oldu daha pişmedi. Tam doldurmayacağım. Şimdi çamaşır makinesinden halıyı çıkaracağım. Evi süpürecektim ama müstesnayı kurdum. Dedim o süpürsün. Barış'la hava çok güzel, camlar açık.
Parka doğru gideceğiz. Ondan öncesinde ben bir 101'e bakacağım. Ekmek alırız. Bakayım bir. Ay tuz. Şeker diye tuz ekleyecektim. İyi gitti. Benimki. Bir tane de belki bisküvi gibi bir şey alırız yanımıza. Bu da Barış Bey'in. Yemeği kapatacağım artık. Gelince devam edeceğiz arkadaşlar. Şurayı bir sileyim. 101'e geldim. Bunların güzelliğine ne diyorsunuz? 600 TL ama çok güzel orkideler. Şöyle kalonjeler gelmiş 119 TL. Kahve içmeden dedik 101'e uğrayalım. Sufle kabı üçlü. Aa nasıl güzel bak. Mavi. 99. Bundan alınabilir aslında. İki tane. Ama öyle bir şey olsa dönüşte almam lazım. Bu kadar mı gelenler? Gerçekten bu kadar. Arka tarafa da bakayım da. Yeni gelen bir şey yok arkadaşlar. Yani burada yok. Bir şunlar güzel, orkideler. Bir de geçenki gibi buralardakiler var. Bir de şöyle televizyonlar gelmiş. Buraya gelen bu elektronikler de uygun geliyor. Başka? Ha, bak şöyle bir şey var. Şöyle bir halı yıkama var. 5000, pardon bu onun fiyatı değil. Buharlı temizleyici 2600'e düşmüş. Uçmuş. Bak düşenler de kalmıyor. Şunu merak ettim ama onu göremedim. Şu var Kiwi'nin 2499'a düşmüş bu. Şu marka var. Bu da 3199. Burada Fatih sitesindekinde bayağı indirim oluyor. Şöyle mama aldık. Orada kedilere veririz dedik. Kahve içeceğiz ya. Markete kahve içmeye diye çıktık arkadaşlar. Barış Bey'in <laughs> işleri. Adam yürüyüş sevdası. Dedi ki ben, aa bak şuraya ev mi yapılıyor? Ha bir şey yapıyorlar. Ev yapılıyor olabilir. Şu arazi de çok güzel aslında ama şey galiba. Gerçi deniz tehlikeli olur burası herhalde. Nasıl güzel. O plaja gidilmiyor biliyorsun değil mi?
Evet.
Çok güzel bir plaj ama. Şu tepede bir tane ev olsun isterdim. Ne güzel. Öyle arkadaşlar. Arabalar geçmezse burada oturmak çok güzel olur bence. Keyifli olur. Bu ne diyor?
Hayat bazen hiç ummadığın yerden vurur. Birine not bırakılmış. Şurada. <laughs> Öyle tabii. Çok doğru.
Nasıl?
Hayat bazen hiç ummadığın yerden vurur diyor. Doğru. Şey gibi inişimiz baksanıza. Çıktık. Parka geldik arkadaşlar. Şundan aldık, deneyeceğim. Ben de şey koymuştum. Cevizli sucuk. Baksanıza buranın şeyi çok güzel, böyle yeşillikler içinde. Kapağını açsa mıydık ki? Çok sıcak tutuyor bu da. Bak ben ne koydum. Ay masada leş gibi ama. Bu ne be?
Onu cebime alayım mı? Gerçekten leş gibi.
Pis. Ama onu koyacağım mecbur.
Niye?
Bunu. Koymayayım mı?
O ne?
Baksana dondurma yemişler, bırakıp gitmişler. Şey kestim.
Ha ben yemeyeceğim. Sen ye.
Yemeyeceğim mi? Ben yiyeceğim bir tane.
Ben istemiyorum.
Çikolata. Bunların boyanması lazım yeniden. Değil mi?
Boyasana olacak.
Bak bak bak. <laughs> O sevdiğimizin kardeşi sanki. Gel nasibini ye bakalım.
Al bakalım. Al. Oh, hadi bak.
Afiyet olsun. Ay ben yanlış mı aldım Barış?
Sen buraya.
Bu değişik çıktı sanki mama. Şimdi arkadaşlarım biz eve geldik. Kahve keyfi yaptık. Nohut pişmek üzere ama düdüklüsüz daha tövbe yapmam. Neyse pirinçleri suya koydum. Güzel pirinç pilavı yapacağım. Bugün azmin sonu kurabiye olmadı ya biliyorsunuz. Beğenmedim yani. Ben de kendi yaptığım sürekli bayatlamayan bu güzel kurabiyeyi yaptım. Bunda ne var söyleyeyim. 125 gram oda sıcaklığında tereyağı kullandım. İsterseniz margarin kullanın. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Yarım çay bardağı pudra şekerimiz var. 2-2,5 su bardağı unumuz var ama kontrollü ekleyin. Böyle katı bir hamur olmayacak. Ben normal şartlarda eskiden belki hatırlarsınız şunlarla şekil veriyorum bu kurabiyeye ve çok yakışıyor böyle kalple yıldız. Ama bu sefer kevgirle şekil vermek istedim. Dik çektim. Reels olarak çektim. İnşallah size de böyle yatay bir şekilde nasıl yaptığımı eklerim arkadaşlarım. Şimdi fırını önden açtım. 10-15 dakika pişecek. Çok pişmeyecek ama biz bunu böyle hafif kızarık seviyoruz. Normalde beyaz oluyor bu tarz kurabiyeler. Üzerine de pembe pudra şekeri dökeceğim. Sizler yoksa beyaz dökebilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten bayatlamıyor. Kahvenin yanına, çayın yanına enfes güzel oluyor. Öyle bakalım. Şimdi yemeğimi tekrar kontrol edeyim. Fırınımı da açtım. Bir de mutfağın yolluğunu atmıştım. O biraz sulu geldi bana. Şimdi onu da tekrar sıkmaya koydum.
Bir tane yedim şimdi. O kadar mı güzel olur? Pembe döktüm çünkü beyaz pudra şekerim kalmamış. Marketten unutmuşum. Şuralar falan hep toz olmuş. Son bu pilavın çekmesini bekliyorum. Pilav da çeksin. Ama bu tarifi yapın. Gerçekten yapın. Efsane güzel. Halı yok ya, diğer halıyı da sermedim. Artık ben burayı kaç kere silerim günde bilmiyorum arkadaşlar. Gerçi hemen yarına kurur. Şöyle yemeklerimi küçük tencerelere aldım. Şu kadarcık pilavım kaldı. Bu kadarcık nohutum kaldı. Çorba hiç içmedik. Dünkü çorbam. Bunlar olunca ona sıra gelmedi. Güzel turşu da vardı biliyorsunuz. Domates, soğan. Şimdi çay suyumu koyayım. Kurabiyemiz burada. Güzel bir çay faslı yapalım. Çay faslına kadar ben de editimi yapayım. Malum sabah buluşacağız sizlerle inşallah. Açıya maçıya bakmadım. Şöyle loş ışık karşısında, loş ışık karşısında, loş ışık eşliğinde yanınıza geldim. Buradan Nilgüncüğümü öpüyorum. Onunla ses atıyorduk birbirimize. Zümrüt ablamı da öpüyorum tabii ki. Saatleri 10'u çeyrek geçe yaptık arkadaşlar. Benim için çay faslı bitti. Barış Bey hala demlik bitene kadar çayı içecek biliyorsunuz. Bugünümüz izlediğiniz gibi geçti arkadaşlar. Yalnız demin edit yaparken neyi fark ettim? Demişim ki dönüşte o kapları alırım demişim. Fırın kapları gelmiş diye böyle üçlü. Hiç aklıma bile gelmedi ama ihtiyacınız varsa alın, güzel. 6 tane fırın sütlaç için de güzel olur arkadaşlar. Şey için de güzel olur ama fırın yemekleri için küçük olur sanırım.
Neyse, iki kurabiye, biri başarılı, biri başarısız. Her zaman tabii ki bildiğin tariften şaşmayacaksın ama bizler hani böyle paylaşım yapan arkadaşlar özellikle yeni tarifler, böyle dikkat çeken tarifler, güzel hoşumuza giden tarifler olunca yapıyoruz. Kimi çok iyi oluyor gerçekten, kimi söylediği gibi birebir tutuyor. Ama kimi ya fırından kaynaklı, ya malzemeden kaynaklı, ya bilmiyorum neden kaynaklı olmayabiliyor. Olmadı. Canım sağ olsun. Ama kurabiyemiz <clears throat> nasıl olmuştu Barış? Efsane güzel, kıyır kıyır olmuştu. Barış şu an kafa salladı. <laughs> Güzel olmuştu arkadaşlar. Öyle işte. Yaparsanız, denerseniz de sizlerin de eline koluna sağlık. Shorts videoda inşallah paylaşacağım. Zaten 4 malzemeli, basit ve güzel bir kurabiye. Öyle o zaman vedamı yapayım. Ben de dinlenmeye geçeyim. Yarın günlerden cuma, herkese hayırlı, nurlu cumalar diliyorum. Dualarda buluşalım inşallah. Bugün söyledim, tekrar söyleyeyim. Çok güzel dileklerde, çok güzel mesajlarda bulunmuşsunuz. Allah razı olsun. Allah isteyen herkese her zaman duamdır. Alabilmeyi, yani istediğini alabilmeyi, şu 3 günlük dünyada istediği gibi yaşamayı nasip etsin. Ama ilk önce sağlık. Ya tabii ki de evde, arabada, hani parada bunlarsız da olmuyor. Ama her şeyin başı sağlık arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın güzel bir şekilde inşallah burada buluşuruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.